Merhabalar, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarçınlı rulo ya da cinnamon roll yapacağız. Gerekli malzemelerin hepsini açıklama kısmında da bulabilirsiniz her zamanki gibi. İlk olarak 115 gram tereyağını eritmekle başlayacağız. Eritirken bir kaba 100 gram şeker ve 480 gram sütü koyuyoruz ve biraz karıştırıyoruz ki şeker pütürlü kalmasın. Ardından erimiş tereyağını üzerine ekleyip 2 çay kaşığı kadar maya koyup 5 dakika kadar bekletiyoruz. Ve üzerine 600 gram un koyuyoruz bu 5 dakika beklemekten sonra ve karıştırmaya başlıyoruz. Eğer siz kapta yapıyorsanız bir tahta kaşık yardımıyla karıştırabilirsiniz bu kısmı. Unu ilk koyduğunuzda yüksek ihtimalle böyle bir saçaklı bir hamur olacaktır. O yüzden siz ekstra da un koyabilirsiniz tabii ki de kıvamı tutsun diye. Arada bir yerde 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ve 2 çay kaşığı tuz ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz bunu. Ve gerekli kadar un ekliyoruz kıvamını alana kadar. Kıvamını tutturduğumuz hamuru yağlı bir kaba alıp 1-2 saat kadar mayalandırıyoruz. Mayalandıktan sonra çok azıcık böyle bir yoğurup birbirine toplayıp dikdörtgen şeklinde açacağız hamurumuzu. İnceliği biraz size kalmış aslında. O yüzden çok bir şey vermiyorum ama yaklaşık 1-2 santim kadar inceltirseniz daha iyi sonuç alırsınız. İçine girecek olan tarçın karışımı içinde 170 gram yumuşamış tereyağı ile 165 gram esmer şekeri çırpıp 2 yemek kaşığı tarçın ekliyoruz. İyice karıştığına emin olun. Esmer şekerinizde pütür kalmasın. Biz normal esmer şeker kullandık. Toz değil. O yüzden bir kırmamız lazım oldu. O yüzden biraz pütürlü kaldı. Ona dikkat edin. Yoksa yerken katırt diye ağzınıza gelebilir. İyice sürülebilir kıvama getirdiğinizde hamurunuzun her tarafına eşit bir şekilde iyicene yayın. Sonra size bakan tarafından, yani şu an benim tuttuğum taraftan rulo şeklinde katlamaya başlayın. Her tarafını eşit şekilde itin ki bir taraf yırtılıp şey yapmasın. Ardından diş ipi kullanarak, evet diş ipi kullanarak kesiyoruz. Bıçakla keserseniz çünkü hamur biraz kayabilir falan ama diş ipi tamamıyla incecik geçtiği için hamuru çok düzgün bir şekilde kesiyor. O yüzden diş ipi bulursanız kullanmanızı tavsiye ederim. Eşit uzunluklarda, boylarda kesmeye çalışın ya da kalınlıklar diyeyim, daha iyi olacak. Ardından da azıcık yağladığınız borcama sırayla dizin. Yeterse olur, yetmezse de böyle şekilde de dizebilirsiniz. 30 dakika kadar mayalandıracağız pişirmeden önce.
180 derecede 25-30 dakika kadar pişecek. Ortasını, altını kontrol ettiğinize emin olun. Oralara daha az ısı gidebilme ihtimali var. Tabii fırınınıza bağlı olarak. O yüzden dikkat edin pişirirken. Fırından çıkarttıktan sonra kendisi soğurken 55 gram krem peynir, üstüne 2 yemek kaşığı erimiş tereyağı çırpıp üstüne 1 çay kaşığı vanilya ve 120 gram pudra şekeri ekleyip üzerindeki o şekerleme, yani frosting dedikleri şeyi yapacağız. Bu krem peynirli bir frosting. Dilerseniz farklı şekillerde de tarifler bulabilirsiniz. Biz de veririz onları. Siz merak etmeyin. Eğer yaptıktan sonra frostinginizin kıvamını beğenmediyseniz azıcık süt ile açabilirsiniz ama kıvamı yeterince iyi olacaktır. Çünkü üzerinde tereyağı var. O yüzden çok bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum kıvamı hakkında. Ardından dilerseniz direkt borcamın üzerine dökebilirsiniz frosting'i ya da teker teker porsiyonlayarak üzerine dökebilirsiniz. O da biraz ağız tadınıza kalmış. Ben böyle daha çok seviyorum çünkü biraz daha emiyor ve hoşuma gidiyor öyle. Umarız beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olarak kanalımıza destek ve bizlere de destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.